Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Güneşli ve rüzgarlı bir Almanya gününden hepinize merhaba diyorum. Bugün size şöyle biraz yine çocukları gezmeye çıkardım. Her zamanki gibi. Bu arkadaşları hava güzel olduğu zaman hep gezdiriyorum. Birisi böyle Batman oldu. Bir tanesi de böyle elinde şeker. Gezintilere çıktılar. Al bakalım babacığım. Bugün size birazcık şöyle dolaştığım sokağı göstermek istedim. Milletin hemen hemen hangi arabalara biniyor onları göstermek istedim. Şurada da bir inşaat varmış. Bakın şu inşaatta kullanılan mantolama malzemesine bakın. on beş on altı santim var. Acayip kalın. Yani bu eve soğuk sıcak işler mi bilmiyorum. Tabii ben arabaları çok seven biri olduğum için genellikle hep bu tür paylaşımlar yapıyorum. Genelde burada insanların kullandığı arabaların çoğunluğu bu şekilde küçük arabalar. Küçük, az yakan, vergisi az olan, sigortası az olan ya böyle iki kapılı. E, çoğunluğu hatchback veya kombi, yani Türkiye'de station wagon diyoruz. Genellikle hep öyle arabalar. İlanların zaten yüzde seksenini hep bu şekilde station wagonlar dolduruyor diyebilirim. Sedan bulması birazcık zor. <coughs> Genelde insanlar çocuklu aile olduğu için, Türkiye'ye gittiğin için Türkler genellikle kombiyi tercih ediyor. Almanlar da kedi köpek çok beslediği için köpekleri sağa sola getirirken veterinere veterinere o yüzden kombi tercih ediyorlar. Gençler de böyle hep iki kapı, hatchback, genellikle hep böyle arabalar. Çok fazla öyle şurada bir Tiguan var. Aşırı lüks arabalar bizim oturduğumuz bu tarafta yok diyebilirim. Genellikle insanlar böyle hep ucuz arabaları tercih ediyorlar. Yani şu arabalar dört bin euro, beş bin euro, üç bin euro. Şu Corsalar bunlar biraz vardır. Arkasında bir Smart var. Veya genellikle böyle ikinci araba olarak kullanılıyorlar bu küçük arabaları. Diğer arabalarının garajları varsa garajlara çekiyorlar. Bunlarla da böyle işe gidip geliyorlar. Yani arabalar ucuz olmasına rağmen insanlar böyle çok fazla lüks araba, yeni araba tercih etmiyor diyebilirim. Şurada karşıda bir Mercedes R var. R'dı sanırım o. Türkiye'de çok fazla yoktur diye düşünüyorum. Şurada bir F on var. Bak bu sedanmış. Böyle sedan bulmak zor. F onların zaten temizini bulması çok zor. Hemen hemen hepsinin kilometresi yüksek. Kilometresi düşük olanlara da, yani düşük dediğim de yine yüz bin. yüz binin biraz üstü. Onlara da doluluğuna göre yirmi beş bin otuz bin euro para istiyorlar. O paralar da verilmez. <clears throat> Yani artık onların miadı doldu. Ama arada tabii sevenler olduğu için insanlar tercih ediyor. Şu mesela geçen Mercedes'i hala daha burada millet deli gibi kullanıyor. Temizinde affetmiyorlar. Geçenlerde bir tane vardı. Araba üç yüz elli bin kilometredeydi. İlk sahibinden yani full artı full ne ararsanız vardı. beş bin beş yüz euroya koymuş. Bütün servis bakımlarının hepsi Mercedes'te yapılmış. Araba herhalde bir on dakika falan durdu ilanda diyebilirim. Şurada da bir birhaneci var. Burada bira yapıyorlar. Bottroper bira, biya diyor. Adamlar burada kendi biralarını yapıyor. Şuradan da direkt satışta yapıyorlar. <clears throat> Yani bu mahalledeki evler de böyle hemen hemen. Bu civardaki evlerin çoğunluğu böyle. Oberhausen, Bottrop buralar çok fazla böyle büyük şehir olmadığı için. Bazı yerlerde böyle çok yüksek katlı binalar var. Ama çoğunluk mahalleler falan hep bu şekilde evlerle dolu. İki katlı, üç katlı veya bahçeli. Yani şunlar daire. Bazıları bahçeli ev. Ama gayet güzel. Yolları, molları, kaldırımları falan gayet düzenli. Bazı yerlerde bozuk yerler var ama yani o kadar da normal. Şurada ileride bir galerici vardı. Size biraz oradaki arabaların fiyatlarından bahsedeyim. Oğlum ne bağırıyorsun? Bu arkadaş çok heyecanlı. <clears throat> Bağırıp duruyor. Bunlar böyle gezmeye doyamıyorlar. <clears throat> Ben alıştırdım bu yavruları. Her hava güzel olduğunda böyle park, bahçe, gezme, orman. Evde biraz kaldılar mı canları sıkılıyor. O yüzden bunların böyle bol bol gezmesi lazım. Bakın şu karşıdaki ev ne kadar güzel. Dışındaki o tuğlalarla kaplamışlar. Arkada garajı marajı da var. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yanındaki de bayağı bir güzel. Şurada da bir araba tamir yeri var galiba. Burada böyle mahalle aralarında kuaför, berber, araba tamirhane yeri, restoran. <clears throat> Böyle şeyler çok yaygın. Cadde değil, bir şey değil. Kalabalık bir yer değil ama bakıyorsun bir restoran var. <clears throat> Ya bir araba tamir yeri var.
Ya ne bileyim başka bir dükkan var. Hiç böyle olur olmadık yerlerde böyle çeşitli dükkanlar var. Burada da bir Kona var. Bunların bir motorları on beş bin euroya falan buluyorsunuz. Bir sıfırlarını. Çok fazla bir pahalı bir araba değil. Sıfır da zaten çok fazla değildir diye düşünüyorum. Sıfır fiyatlarına bakmadım ama. Şuradaki arabaları size bir göstereyim. Fiyatlarını ve isimlerini hızlı hızlı bir geçeyim, ne kadar istemişler. Burada bir Scudo var. Scudo Lee diyor. iki bin on üç model yedi bin euro. Burada Mazda iki var. iki bin dokuz model yedi bin dört yüz euro. Burada bir Peugeot var. yedi bin yedi yüz seksen euro iki bin dokuz model. Bu Clio kaçaymış? yedi bin yedi yüz seksen euro iki bin on dört model. Bu yedi bin dokuz yüz seksen euro iki bin on bir model Seat. Kilometrelerini yazmamışlar. Büyük ihtimal kilometre bilgilerini içeride öğreniyorsunuz. Müşteriyle diyaloğa girelim diye belirtmemişler galiba. Ama çoğu da yeni gibi duruyor. Bunların kilometreleri çok fazla değildir diye düşünüyorum. Genelde ben kilometresi düşük, modeli yüksek arabaları böyle galerilerden değil de şahıslardan almayı tercih ediyorum. Zaten araba daha yüz bine girmemiş. Full servis kayıtlı. Bütün bakımları zamanında yapılmış. Galeriden iki üç bin fazla verip almaktansa en mantıklısı böyle şahıstan gidip almak. Ben öyle yaptım çünkü kendi aracımda. Gayet de memnunum. Hiçbir problem de çıkarmadı. Galeriye gitsem iki üç bin euro daha fazla verecektim. Burada böyle bir Ford var. Karşıda bir Volkswagen Up. Bir B M W bir serisi var. Şurada bir Volkswagen daha var. Yani gördüğünüz gibi hep böyle hatchback arabalar. Buranın çoğunluğu bu arabalardan oluşuyor diyebilirim. Fiyatları da makul olduğu için insanlar vergisi az, sigortası az diye hep bu tür arabaları tercih ediyor. Şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Çok fazla rüzgar var. O yüzden belki sesim çok kötü gelebilir. O yüzden ben videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.